Bugün ben Hakan Bey'in bu basın toplantısını külliyen izlemeye başlayıp sonra dinlemeye geçtim. Dinledim. Konularına bu kadar hakim bir Dışişleri Bakanı olmadı. Bakın önceki Dışişleri Bakanlarımızın da önemli bir kısmını tanırım. Hepsine de saygım vardır ama Türkiye Cumhuriyeti tarihine çok samimi söylüyorum. Konularına bu kadar hakim. Bir de Türkiye'nin güçlü dönemi tabii, o da bir şans. Yani fakir ve güçsüz dönemdeki bir ülkenin ordusu zayıf, milli istihbaratı çökmüş, polisi dağılmış bir ülkenin Dışişleri Bakanı olmak var. Bir de böyle Dışişleri Bakanı aslında o ülkeyi dışarıda temsil eden kişidir. Mesela bir soru geldi. Avrupa ülkelerinin tamamını Amerika'dan güç alarak arada laf ediyorlar. O kadar güzel tabiri caizse aşağıladı ki. Haklı aşağılama. Dedi ki Amerika'nın kuyruğuna takma, biz Amerika ile konuşuyoruz dedi. Yani hani bir nevi kabaca tabii o bir diplomatik nezaket içinde konuşur Hakan Fidan. Oğulları da öyledir. Çok nazik, çok iyi yetiştirmiştir oğullarını. İki oğlunu da iyi tanırım. Diplomatik nezaket söylüyor. Ben gazeteci gerçekçiliği, kaba gerçekçiliğine söyleyeyim. Biz de köpeklerle ilgilenmeyiz. Köpeğin sahibiyle konuşuyoruz Amerika. Gelmesinler dedi. Fransa'yı o kategorinin dışına koydu. Yani Fransa tamamen Amerika'nın köpeği denemez. Kendi bir özelliği de vardır. Onlar da ona göre muamele etti. Sonra da son tahlilde Fransa da Amerika'ya dayanıp bu kadar konuşuyor. Fransa da kendi başına değil. Gelsinler görelim dedi. Mesela Fransa askeri gelsin. Gelsinler görelim dedi. Eskiden bir Türk Dışişleri Bakanı Fransa'ya gelsinler görelim falan diyemez. Ha yani palavradan denir de yani palavradan hani bir tane şey vardı eski konsolos. Sana sesleniyorum Erdoğan, çık karşıma falan. <laughs> Biliyor musun o videoyu, herkes gülmüştü. Ha, o palavradan kof kabadayılık, sahte kabadayılık değil de hani Kemal Sunal'ın sahte kabadayı diye film var biliyorsun. Öyle değil, gerçek. Zeminde şey de söylüyor mesela Amerika diyor şu güne kadar diyor bizim terörle mücadelemizde teröristlerin savunan bir şey yapmamıştır. Kendilerine dokunmadıkça yani çok doğru adımlarla konusuna çok hakim bir hariciye vekili, bir eski MİT başkanı, yani şu an Milli İstihbarat Teşkilatı ve Dışişleri Bakanlığı, o hani benim o meşhur lafım var ya, Devlet Bey ve Tayyip Bey'i söyleyeyim. Simbiyotik kudrete dönüştü. Simbiyoz.
Evet. Birbirini besleyen.
Birbirini tamamlayan, birbirini besleyen, tek başına da önemli ama iki kişi daha yükselen. Değil mi? Biz de mesela o programda seninle bunu yakaladık mesela. Simbiyoz. Simbiyoz oldu mu güzel oluyor. Olmadı mı olmuyor. Eskiden öyleydi, bir kurum bir şey yapar öbürü bozar.
Evet.
O onu adım atar bilmem ne. Yani hatta şimdi mesela te, şeyde yirmi iki Ekim diyoruz ya. Mesela bin dokuz yüz doksan ikide dönemin işte P K K örgüt lideri Öcalan, hala da öyle.
Bir kitabı vardır. Bir muhatap arıyor. Çünkü muhatap devlet diye ona bir sürü kişi gidiyor Şam'a. O zaman Şam'da yaşıyor. Ulan diyor hangi devlet? MİT bir adam gönderiyor, silahlı kuvvetler bir adam gönderiyor. Başbakan Demirel adına bir adam geliyor. Cumhurbaşkanı Özal adına bir adam geliyor. Deniz Kuvvetleri adına bir adam gitti. Deniz Kuvvetleri adına o dönemin Deniz Kuvvetleri'nin önemli kumandanlarından biri ona bir adam gönderdi. Ulan diyor bu nedir? Deniz Kuvvetleri mi devlet? Kara Kuvvetleri mi? Milli İstihbarat mı? Başbakanlık mı? Cumhur? Bir muhatap arıyorum Atön değil. Şu an muhatabın kralı var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti.